Merhaba arkadaşlar, ben Doğan Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Arkadaşlar, kısa sap bağlama altıncı dersimize başlayacağız. Ee, beni eğer bu videoyla tanıyorsan e, muhakkak birinci, ikinci ve üçüncü dersimi muhakkak dinlemen gerekiyor. Onlar çünkü bizim için önemlidir. Ee, yani burada orada saz hakimiyetini anlatıyorum. İşte tel numaraları, parmak numaraları, sazın e, hangi tele vuracağımızı hepsini tek tek e, orada gösteriyorum. Evet arkadaşlar, çalışacağımız notaları ekranın üst tarafına getiriyorum. Yani orada portede bir sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Soldan sola kadar, yani orta telin boş soldan başlayıp alt telin e, yedinci perde soluna kadar geleceğiz arkadaşlar. Şimdi bir şey yapalım. E, ben çalayım. Ekrana direkt şey gelin. Ondan sonra notaları tek tek getireceğim. iki iki getireceğim ki kolay olsun diye. Şu anda e, ekranda şöyle yazıyor. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Bakın sazın şeyi sap kısmı arkadaşlar, ekran altına getiriyorum. Orada perde yazıyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yani sola kadar yazmışım perdeleri. O perdeler aralarına hangi notanın geldiğini orada ben yazmışım. Yani şu klavye üzerindeki notalar. Onları siz yazarsanız, çünkü e, notaya bakıp onu da bağlama üzerine uygulamak bayağı zaman zor oluyor. O yüzden onun isimlerini yazdım ki orada görebilirsiniz. O isimlere göre gidin e, arkadaşlar. E, şimdi e, notaları sol, la iki iki getireceğim. Hangi parmak basacağımızı orada yazıyor. Solun altında ne yazıyor arkadaşlar? Orta telin boşu e, sıfır. E, üst rakamlar ne yazıyor üstteki daire içindeki de e, iki D, ikinci tel, yani alt tel, orta tel, üst tel, tel numaralar ben yazmıştım. E, burada şimdi ne yapıyoruz? Solu e, boş bir şekilde vuruyoruz elimizin üst orta tele. Sol, ondan sonra la'ya gelelim. La, bir daha sol, la, bir daha yapıyoruz. Sol, la. Ondan sonra öbür notaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de e, si, do yapacağız. E, ne yapıyoruz? E, si'ler bemol iki, e, orta telde hangi parmağımız basacak? İkinci parmak do'da baş parmağımız basıyor. Notalar altında zaten yazmışım. Notalar altında rakamlar, üstteki tel numaralar. Evet. Si, do. Tekrar si, si, do.
Alttan, üstten, si, do. Ondan sonra neye geçelim? Re, mi. Alt tele geçiyoruz arkadaşlar. Re'de sıfır yazıyor. Alt telin boşu. Re, mi birinci parmak alt tele koyuyoruz. Birinci parmak tel numarası orada e, birinci tel diye geçiyor. Parmak numarası da birdir arkadaşlar. Bunları karıştırmayın. Re, mi. Tekrar yapıyoruz. Re, mi. Tekrar yapalım. E, re, mi. Ondan sonra fa diyez üç, fa diyez yazıyor. Fa diyez üç diye geçer. Yani fa'dan sonra fa diyez. Fa'ya ne yapıyoruz? İkinci parmağımızı koyuyoruz. E, fa, sol. İkinci parmağımızı fa'ya koyuyoruz. Dördüncü parmak sol oluyor. Fa, sol. Bu dördüncü parmak zor olur arkadaşlar. Bunu açmanız için e, biraz eller ağrıyacak. Tabii çalışmanız lazım. Çalışmayla ilgili. Fa, sol. Bir de yapıyoruz. Fa, sol. İkinci parmak fa. Dördüncü parmak sol. Bunları tekrar ediyoruz arkadaşlar. Yani bunu ne kadar tekrar edersen o kadar iyi olur. Şimdi de e, ne yapacağız? Geri gideceğiz. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Aşağıdan alt telden başlıyoruz. Geri gideceğiz yani. Ee, ne yapacağız? Sol, fa. Tekrar yapıyoruz. Dördüncü parmak solda. Sol. İkinci parmak fa. Fa diyez, fa. Sol, fa. Bir de yapıyoruz. Sol, fa. Ondan sonra mi, re yapacağız arkadaşlar. Mi parmağımı koyuyorum. Birinci parmak mi, re, üst, alt, üst, alt. Ne yapıyoruz? Mi, re. Ondan sonra do, si yapıyoruz. Do, si. Bir daha yapıyoruz. Üst telinde do var. Do, do. İkinci parmak orta tel si bemol iki, si. Tekrar do, si. Bir de yapıyoruz. Do, si. Evet, geldik. E, la, sol. Tekrar la, sol. La, sol. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar la, sol. Şu anda birinci, ikinci ve dördüncü parmağımız ve beşinci parmağımızı çalıştırıyoruz. Bugünlük e, bu kadar. Eğer videolarımızı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Tel numaraları, parmak numaraları ve tezene vuruşları muhakkak bunları öğrenin arkadaşlar. Sazımızın alt kısmına gene sazın resmini getiriyorum. Burada sazın üzerindeki notalar bakın arkadaşlar yazıyor. Alt demek, alt tel demek, orta demek, orta tel demek, üst demek, üst tel demek. Yani alt ise nota ismi yazıyor, orta nota ismi yazıyor, e, üstte nota ismi. Burada perde isimleri de ben numaralandırmışım. Yani hangi notanın e, şu anda çalın notası hangi perde geliyor, hangi sazımız klavye üzerine geldiğini burada gösteriyorum. E, hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.